Görkemli kara ağaçları birer birer deviren, sessiz, mikroskobik bir katil var. Bugün gelin bu büyük gizemin ardındaki sır perdesini birlikte aralayalım. Düşünsenize milyonlarca ağaç, Avrupa'dan Kuzey Amerika'ya kadar uzanan devasa bir yıkım. İyi de bunun arkasında ne vardı? Bütün bir ormanı yok edebilecek kadar güçlü olan neydi?
Soruşturmamızdaki ilk ipuçları bizi gerçekten çok şaşırtıcı bir yere götürüyor. Bu devasa felaketin arkasındaki ilk şüpheli bir pirinç tanesinden bile küçük. Hadi gelin bu minicik suç ortağının izini sürelim.
Tıpkı iyi bir dedektif gibi işe olay yerini inceleyerek başlamalıyız. Bu sessiz orman katili arkasında ne gibi izler bırakıyor acaba?
Her şey aslında oldukça masum başlıyor gibi. Yazın ortasında ağacın en tepesindeki bir dal aniden alarm veriyor. Yapraklar sararıyor, soluyor. İşte bu ilk işarete bayraklaşma deniyor ve bu hastalığın hızla aşağı doğru yayıldığının habercisi. Dallar bir bir kuruyor ve çok geçmeden bütün ağaç genellikle tek bir mevsimde can veriyor.
Ve evet, bu belirtiler bizi ilk büyük şüpheliye götürüyor. Karaağaç ölümü hastalığı. Ama burada yaygın bir yanılgıyı hemen düzeltelim. Hastalığın adı sizi yanıltmasın, kökeni Hollanda değil, sadece ilk teşhis orada konmuş. Asıl tetikçi ise gözle göremediğimiz sinsi bir mantar.
Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Mantar tek başına hareket etmiyor çünkü. Bu cinayette ona yardım eden minik bir suç ortağı var. Gelin şimdi onunla tanışalım.
İşte karşınızda Scolytus cinsi kabuk böceği. O, tetiği çeken değil ama cinayet silahını olay yerine getiren kuryenin ta kendisi. Tek bir görevi var, o ölümcül mantarı sağlıklı ağaçlara bir şekilde ulaştırmak.
Bu gizemin küresel bir boyutu var ve haritaya baktığımızda her bölgenin kendi şüphelisi olduğunu görüyoruz. Mesela Avrupa ve Asya'da en etkili taşıyıcı büyük karaağaç kabuk böceği. Kuzey Amerika'ya geçtiğimizde ise hem onun bir akrabası olan küçük karaağaç kabuk böceği hem de kıtaya özgü olan yerli Amerikan türü devreye giriyor. Yani aktörler farklı olsa da sonuç hep aynı: mantarı yaymak.
Sadece şu sayıya bir bakın. üç buçuk ila altı milimetre. Bu Avrupa'daki en etkili taşıyıcının, yani büyük karaağaç kabuk böceğinin boyutu. Bu kadar küçük bir canlı nasıl oluyor da bu kadar büyük bir yıkıma neden olabiliyor? İşte şimdi göreceğiz.
Peki bu minik kuryenin operasyon planı tam olarak nasıl işliyor? Her şey mantar sporlarıyla kaplı bir böceğin hasta bir ağaçtan havalanmasıyla başlıyor. Sonra ikinci adım, sağlıklı bir ağacın taze dallarında beslenirken mantarı bulaştırıyor. Görevi tamamladıktan sonra zarif bir ağaç arıyor ve kabuğun altına giriyor. Dişi böcek dördüncü adımda gördüğünüz gibi dikey bir ana tünel açıp yumurtalarını bırakıyor. Çıkan larvalarsa beşinci adımda bu ana hattan yayılarak ağacın içinde kendi ölümcül yollarını açıyorlar.
İşte size kanıt. Böceğin arkasında bıraktığı delil tam olarak bu. Kabuğu şöyle bir kaldırdığınızda bu karmaşık tünel ağını görüyorsunuz. Her bir çizgi ağacın can damarlarını yiyen bir larvanın yolculuğunu gösteriyor. Bu gerçekten de onların ölümcül parmak izi.
Taşıyıcıyı tanıdık ama o sadece bir aracı, bir kurye. Şimdi bu hikayedeki asıl katili, yani mikroskobik tetikçiyi mercek altına alma zamanı geldi.
Bakın, en kritik nokta bu ayrımı anlamak. Böcek, kaçış arabasını kullanan şofördür. Asıl tetiği çeken, ağacın sistemine sızıp onu içeriden çökerten ise mantarın ta kendisidir.
Ve işte katilin bilimsel kimliği. Ceratocystis ulmi. Asya kökenli olduğu düşünülen bu mantar yeni kıtalara ulaştığında tam bir biyolojik silaha dönüştü. Neden mi? Çünkü oradaki kara ağaçların bu yabancı düşmana karşı hiçbir doğal savunması yoktu.
Peki bu mikroskobik katilin yöntemi ne? İşte burası işin hem en zekice hem de en trajik kısmı. Çünkü mantar ağacı doğrudan öldürmüyor. Ağacın kendi kendine savaş açmasını sağlıyor.
İşte o ölümcül savunma mekanizması. Birinci adımda mantar ağacın su taşıma damarlarına, yani ksileme sızıyor. Ağaç bunu fark edince ikinci adımda hemen bir savunma başlatıyor. Mantarın yayılmasını engellemek için ne yapıyor? Kendi su borularını üçüncü adımda gördüğünüz o sakız gibi maddelerle tıkıyor. Ama bu aslında bir intihar görevi. Çünkü bu tıkaçlar sadece mantarı değil, aynı zamanda köklerden yapraklara giden suyun akışına da kesiyor. Ve beşinci adım, sonuç, ağaç kendi savunması yüzünden susuz kalarak ölüyor.
Ve bu, durumu mükemmel bir şekilde özetliyor. Ağaç, kökleri suyun içinde olsa bile kelimenin tam anlamıyla susuzluktan ölüyor. Yani aslında kendi kendini boğuyor. Ne kadar trajik değil mi?
Bu trajik hikayenin ardından elbette insanlık bu görünmez düşmana karşı bir savaş başlattı. Peki bu mücadelede hangi yöntemler kullanılıyor? Gelin bakalım.
Hastalığın ana vatanı Asya olsa da küresel ticaret onu adeta bir dünya vatandaşı yaptı. Avrupa ve Kuzey Amerika'daki kara ağaç popülasyonları bu durumdan en ağır darbeyi aldı. Her biri toplam yıkımın yaklaşık üçte birini oluşturuyor. Hatta salgın o kadar yayıldı ki Yeni Zelanda'ya kadar ulaştı. Bu düşmanla mücadele tek bir cephede kazanılamaz. Her şeyden önce sıkı bir temizlik gerekiyor. Hastalıklı ağaçlar anında yok edilmeli ki böcekler için birer üreme alanı olmasınlar. İkinci olarak taşıyıcının kendisiyle savaşmalısınız. Yani zayıf ve devrik ağaçları ortadan kaldırmalısınız. Üçüncüsü, ağaçları stresten, özellikle de kuraklıktan korumak şart. Ve tabii ki en önemli silahımız erken teşhis. O ilk solma belirtilerini gördüğünüz anda harekete geçmek.
Bütün bu stratejilerin özeti aslında bu. Eğer katili doğrudan durduramıyorsanız, onu taşıyan kuryeyi durdurmalısınız. Böcek popülasyonunu kontrol altına alabilirseniz, hastalığın yayılmasını da büyük ölçüde kontrol altına alabilirsiniz.
Ve bu hikaye bizi günümüzün çok önemli bir sorusuna getiriyor. Karaağaç ölümü hastalığı, görünmez bir tehdidin ne kadar yıkıcı olabileceğinin canlı bir kanıtı. Peki, dünyamızın bu kadar iç içe geçtiği bir dönemde bir sonraki salgına karşı ne kadar hazırlıklıyız? İşte bu, hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru.